Samsunlu iş adamı Azmı Yılmaz geleneksel hale getirdiği Tirit Gecesi'ni bu yılda geniş katılımla fabrika binasında yaptı. Samsun Valisi Hüseyin Aksoy'un katıldığı Tirit Gecesi'nde konuklara tirit yemeği ikram edildi. Gecede konuşan Özyılmazlar Fındık Fabrikası ortaklarından Azmı Yılmaz, katılımcılara teşekkür ederek başladığı konuşmasına şöyle devam etti.
Bu iki bin on iki yılında Sayın Valimle beraber gene bir yıl doldu. iki bin on üç senesinin gene bir Tirit gecesini birlik beraberlik içinde sizler gibi güzel insanlar içinde bunu beraber kutluyoruz. Her sene bunu on seneden beri yapıyoruz biz ama altı yedi seneden beri Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımızla beraber bunu kutluyoruz. Ben sizlere hep ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. İyi yıllar diliyorum.
Yemekte konuşan Büyükşehir Belediye Başkanı Yusuf Ziya Yılmaz ise bu tür yemeklerin birlik ve beraberliği güçlendirdiğini vurguladı.
Zaman su gibi akıyor, nasıl geçtiğini anlamıyoruz. Azmi abi bizi tekrar bir araya getirdi. Sevdiği dostlarını, arkadaşlarını bir araya getirdi. Önemli olan bir araya gelmek. Ona bir vesile de işte bu akşamki bu adeta bu güzelim e, Halil İbrahim sofrası. Kendisi de söylüyor, biraz önce yanıma geldi. Dedi ki bunların hepsi dedi, kabak dedi Kara Mustafa'dan geldi. Hindi dedi bilmem Temürlü'den geldi. Kazlar dedi bizim dedi, ördekler bizim dedi. Aşağı yukarı burada dedi bir tek dedi pirince para verdik gibime geliyor dedi. Evet, bu da işin bir güzelliği.
Bir şey yok. Buğdaya buğdaya.
Yani biz tamamen kendi el emeği göz nurumuz olan kendi bölgemizin, kendi coğrafyamızın ürünleriyle bir akşam yemeği yedik.
İş adamı Azmı Yılmaz tarafından verilen Tirit Gecesi'ne Samsun Valisi Hüseyin Aksoy, Büyükşehir Belediye Başkanı Yusuf Ziya Yılmaz, İl Emniyet Müdürü İsmail Türkmenli, Çarşamba Kaymakamı Caner Yıldız, Terme Kaymakamı Fahri Meral, İlkadım Belediye Başkanı Necattin Demirtaş, Samsun Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Salih Zeki Murzeoğlu, A K S T V Yönetim Kurulu Başkanı Abdullah Şahin ve çok sayıda bürokrat ve iş adamı katıldı.